Hepinizin şikayetçi olduğu konu ses yankı yapıyor. Yani oda boş. Ee, hiçbir efektle, hiçbir ayar şu an bu durumu çözemedim. Biraz da üşeniyorum ama bir şeyler yapacağım ilerleyen günlerde. Arkadaşlar bugün konumuz e, Bitcoin'de bir logaritmik grafiğe bakmak. Şimdi pek çok haber geziyor biliyorsunuz ki işte hani yüz otuz diyenler, yüz yirmi diyenler, kırk diyenler, otuz sekiz diyenler. İşte bizim de kırk beş beklentimiz var. Geçen bir anlatmıştık. E, haftalık işte analize bakaraktan işte fincan kulp yapıyor diyenler e, var. E, haftalıkta, aylıkta aslında grafik bakarken herkes yanlış bakıyor. Haftalıkta ve aylıkta baktığımız grafiklere normal grafikte bakmamamız lazım. Bizim bunları logaritmik, logaritmik görmemiz lazım. Ona da şöyle bir örnekle boş bir e, düzen üzerinden gösterelim istiyorum sizlere. Arkadaşlar Bitcoin'in şu an haftalık grafiğini görmektesiniz. Haftalık grafiğe normal baktığınız zaman bu şekil gözükmekte. Ancak sağ alt köşede şöyle kendimi bir taşıyayım. Bakın şuradaki imajı tıklarsanız TradingView üzerinden buradan da gelip normal yerine logaritmik düzene geçerseniz grafiğin değiştiğini göreceksinizdir. Bu aynı şey gibi e, dünya haritasına bakarsın, Türkiye'nin bulunduğu konumda böyle çok ufak olduğunu görürsün. Ama yüz ölçümü olaraktan pek çok ülkeden daha büyük olmasına rağmen neden orada daha çok ufaktır? Ölçekleme ile alakalı bir durum. Keza gene burada bir ölçekleme ayarı olduğu için bu şekilde gözükmekte. Bir örnek üzerinden gideyim. Şu an normale tekrardan geçiş yaptım. Mesela size şöyle desem ki arkadaşlar Bitcoin'de şöyle bir trend var. Hayır hocam saçmalama, öyle trend mi olur? O bir destek bölgesidir dersin. Logaritmiğe çevirirsen aslında bunun bir trend olduğunu, hatta daha da doğru çiziminde bakın ve çalışmış bir trend olduğunu görebilmektesin. Şimdi biz bugün artık Bitcoin'de en tepeleri ve en dipleri konuşmaya başladık. O yüzden bu logaritmik grafiği de öğrenmemiz gerekiyor. Ee, yani çizgi çekerekten tabii ki de işlem yapılmaz. Birçok parametreye, birçok veriye bakmamız, okumamız gerekiyor. Ancak en dipte bizi bekleyen destekler, en tepede bizi bekleyen dirençler ne? Artık bunları konuşursak bunları çizmemiz, görmemiz şart. Örneğin az önce bir tanesini çizdik. Hatta piyasada görmüşsünüzdür sekiz bin dolar gelecek diyenler var Bitcoin için. Onlar tamamen bu veriye dayanaraktan konuşuyorlar diyebiliriz. Buyurun altı bin sekiz bin dolar bölgeleri ortalama olaraktan. Bitcoin'de bizim bir trendimiz daha var arkadaşlar. Temas bekleyen bir trendimiz bulunmakta. Onu şöyle basitçe gösterelim sizlere. Bu bir trend midir? Evet, bu bir trendtir. Yükselen bir trendtir. Burada gelmişiz zaten. Başlangıcımızı yapmışız, gelmiş. Ardından trend temasımız tekrar gelmiş, tekrar gelmiş. Ve şu anda trendimize çok yakın bir noktadayız. Aslında şu an kırk beş bin, otuz sekiz bin diyenler biraz bu trende bakaraktan da söylüyorlar. Tabii ki tek başına burada bir işte trendin desteği olması gerek, e, yeterli değil bir işlem almak için, bir sonuç vermek için. Burada bizim için en önemli şey tabii ki de diğer analizlerimiz, işte Fibonacci'mizden tutun, fonlama oranlarımıza kadar her şeyimizi incelememiz lazım. Bunlara ek olaraktan gösterebileceğimiz diğer trendlerimize de bakalım arkadaşlar hızlıca sizlerle beraber. Örneğin şurada bir düşen trendimiz vardı, hatırlar mısınız? Bakın bu kırıldı artık. Bununla bir işim var mı? Yok. Kaldırdım gitti. Şuradan bakın Çizdik, bıraktık. Haricen buradan bir ufak ara trendim daha bulunmakta. Şimdi ana trendlerimi alttan ve üstten çizdim. Biraz da işin mutfağına girmemiz lazım, değil mi? Yakın zamanlardan çok fazla grafik gördük zaten. Burada bir genişleyen bir yapımız mevcuttu arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim hızlıca. Hatta bunların rengi mesela sarı olsun bizim için. Şöyle bırakırsak çok güzel olacaktır. Şimdi hızlıca bunları bir fiyatlandıralım. Geçmişten gelen şu ana yükselen trendimin mevcut fiyatla bana en yakın olan seviyesi, mesela köşe, köşe bölgesini alacağım direktmen. kırk dört bin dolar bölgesi olarak gözüküyor. Yukarıda bizi bekleyen direnç bölgemiz, aynı noktadan çiziyorum. Ortalama altmış sekiz bin dolar. Zaten biz her yerde söyledik, altmış altı bin, altmış yedi bin tekrar kazanılıp tutunabilirse e, o zaman belki piyasaya biraz daha olumlu yükselişli bakabiliriz demiştik. Bir üstteki bölgemizde ne varmış? yetmiş beş bin dolar bölgesi, biraz çok yamuk çizdim gibi sanki. Şöyle alsam yetmiş dört bin bölgesi diyebiliriz oraya ortalama olaraktan. Ve onun üzerinde bizi bekleyen diğer bir bölge doksan iki bin bölgesi. İşte buraya bakıp da hocam işte burada e, şöyle işte fincan kulp var, kulp yapıyor, bu yüz yirmi bine gidecek diyenler var. Şimdi gelelim arkadaşlar o konuya. Eğer sen buraya bir fincan kulp gözüyle bakıyorsan, diyorsan ki ben haftalık analiz yaptım. Bak ben haftalık yaptım. Fincan kulp çalışırsa yüz yirmi bine gidiyor. Logaritmikten çıkıyorum, normale geçiş yaptım. Bak şu an normale geçiş yaptım logaritmikten çıktıktan sonra arkadaşlar. O yüzden çizgilerin yamukları değişmiş olabilir. Bak artık kesişim yerine denk bile gelmiyor. Abuk subuk bir yere gidiyor. Bakarsan böyle saçma sapan bir çizgi olarak gözüküyor burası. Ne diyor orada arkadaşlar? Buradan böyle gelecek. Buradan kırılımı yaparsa diyor yüz yirmi bin dolar diyorlar değil mi? yüz yirmi bin. Eğer sen grafiğini haftalık çiziyorsan ve haftalıktaki analizinde diyorsan ki eğer bu fincan kulplu, bu fincan kulp çalışırsa yüz yirmi bine gidecek. Hayır kardeşim, haftalık için sen bunu logaritmik yapmak zorundasın. O zaman da sana veri diyecek ki kardeş benim derinliğim öyle değil. Aynısını gel bana logaritmikle çiz bakayım bir. Koyalım hemen buradan buraya gene aynı noktaya. O zaman ben üç yüz bin dolara gideceğim diyor. E tabii ki de bakarsak çok daha ütopik bir rakam. O yüzden haftalıkta, haftalıkta grafik çizip, analiz yapıp, formasyon verip bunun hedefini gösterenlere bir bakın önce normal grafikte mi çizmiş, logaritmik grafikte mi çizmiş? Ee, ikisi arasında çok büyük fark var. Yani biz burada ne yapacağız? Tabii ki trend takiplerini yapacağız en başında. Evet, formasyon çalışır, yüz yirmiye gider, yüz otuza gider, yüz elliye gider, üç yüze gider. Bunlar güzel şeyler. Bitcoin için, kripto borsa, kripto para borsamız için çok olumlu veriler. Ancak bu formasyonlara haftalıkta bakacaksak dediğimiz gibi bizim bunları logaritmikte yapmamız lazım. Ama ben şu an üç yüz bine gidecek demiyorum. Ben o formasyona bakan bir insan değilim şu anda. Benim şu an beklediğim, hani daha önceki videomda görmüşsünüzdür. Takip ettiğim belli başlı e, seviyeler var. Şunu grafikten bir kaldırayım. Mesela ne var arkadaşlar burada? Bizim bir haftalık Fibonacci'miz vardı.
Haftalığa çevireyim. Bakın haftalık Fibonacci şu an geldi. Açılışımızı bölgede yaptık. Fibonacci başlangıcımız burada oldu. Aşağı gitmeden önce ne oldu? Benim bir Golden Box bölgeme temasa gelmek gelmeye başladı. Zaten biz ne söylemiştik? elli dokuz bin dokuz yüz ve altmış bin dört yüzden iki kademe şeklinde bir short pozisyon düşüncem var demiştim. Fiyat zaten maksimumda altmış bin yedi yüz altmış iki bin olarak gözükmekte. Ondan sonra bana verdiği veri neydi? kırk beş bine gerileme durumu var demiş bana. Haricen zaten benim dinamik duvarım da oraya doğru ufak ufak ilerleyebiliyor şu anda. Bu veri de benim için değerli. Bakıyorum. Burada da aynı şekilde logaritmikte baktığımız zaman haftalıkta ne demiş bana gelebileceği seviyede? Düşen trendim var, yükselen trendim var. Fiyat buralarda takılaraktan bu bölgeye gelebilir. Ne yapacağız? Biz bu bölgede birinci kademe alımımızı yapacağız. Fiyat buradan tepkiyi aldı, yükselmeye başladı. Nerede kapatacağız? altmış sekiz, altmış yedi bin, altmış altı bin seviyelerinde artık o zaman grafiğin neresindeysek trendimizi tekrardan bakaraktan trende gelmeden sallıyorum altmış sekiz bin altı yüz elli gözüküyorsa bunun zirvesi, ben altmış sekiz bin altı yüz elliye gelmeden altmış yedi binden e, paramı nakite çevirip karımı cebime koyacağım. Ha, fiyat geldi, düştü, çıktı, bunu da kırdı, üstüne tutundu. Bir daha alım yaparım bir üst bölgeye kadar. Onu da kırdı, bir daha alım yaparım bir üst bölgeye kadar şeklinde gideceğiz. Ancak şu an bize bir A T H bir rally gelecekse e, elimizdeki verilere bakaraktan ortalama doksan doksan beş bin dolara kadar maksimumda bir yükseliş görebileceğimizi söyleyebilirim. Ha, bu bir analiz videosu değil. E, burada logaritmik grafiği göstermek istedim çünkü yani haftalık ve aylık çizim yapanlar bunu kullanmıyor. Bunu kullanmak zorundasın. Yani sen bunu alıp da normalde çizersen senin karşına böyle abuk subuk bir şey çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi Bitcoin için? Lütfen. Şurası destek gibi gözüküyor sadece. Destek direnç bölgesi. Abuk subuk bunun çünkü hedefini tutmaya kalksan bu sefer o zaman senin hedefin yirmi yedi bin dolar bölgesi. Olabilir mi? Olabilir. O zamanlar gelir, o zamanları analiz etmeye başlarız. Ama şu an doğru analiz yapmaya çalışıyoruz. Doğru şekilde piyasayı yorumlamaya çalışıyoruz. Yani çok uzatacağım bir video değil, logaritmik grafiği göstermek istedim sizlere de. Bunu sadece burada düşünmeyin, yani Ethereum'da da geçerli. Yani her, her e, coin için eğer haftalıkta veya aylıkta bakacaksanız logaritmiye bakmak zorundasınız. Önce size Ethereum'un normal halini göstereyim. Ethereum'un normal hali budur arkadaşlar. Normal grafik düzeni bu şekildedir. Logaritmiye geçersen görüntü daha da değişmekte. Baktığın zaman ne var Ethereum'da? Şuradan yükselen bir trendim var. İkinci temas daha yapmış diyebiliriz sadece. Hani kaba taslak bakıyorum. Bunlar daha detaylı da bakılabilir tabii ki arkadaşlar. Şuradan başlayan bir yükselen trendimiz var. Görüyorsun. Bu yükselen trend kırılmış zaten. Altında kalmışız. Biz bir alt bölgeyi bulup Artık buradan işlem yapmamız lazım. Hatta ben sanırsam çizmiştim, onu bir bakalım bir. Aynen bu şekilde. Bakın buradan yükselen bir trendim var, kırılmış, aşağı düşmüş. Şuradan gelen bir trendimiz var. En aşağıda bin üç yüz beş bölgesi. Şu an trendin dibindeyiz. Hani mesela şey diyoruz ya, e, ethereum çok yaşlı bir adam gibi davranıyor son bir buçuk ayda. Hiçbir hype'ı yok, hiçbir hareketi yok. Sürekli bir yatayda, sürekli bir zorlanma durumunda. Çünkü desteğe gelmiş durumda ve tutunmakta. Bakın buradan yükselen bir trendim vardı. Bölgem birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Ki ben hep şunu söylerim biliyorsunuz ki üçüncü temaslar benim için önemlidir. Çünkü bu artık trendin bir onaylanmış bir trend olduğunu, güçlü bir trend olduğunu gösterir. Kırılamaz anlamına gelmez ancak üçüncüden sonra tepki alması daha muhtemeldir. Buradan bir tepki alsa mesela Ethereum yukarıya kadar gelebilir üç bin dört yüz üç bin dokuz yüz aralığına kadar. Bunun kırılımı yaptıktan sonra zaten gelebileceği seviyemiz artık biraz ütopik olacak belki ama hani sekiz bin dolarlara kadar çıkabilir. Tabii biz bu sekiz binleri yedi binleri düşünmüyoruz şu anda. Biz şu an önce bu trendin tutulması sağlanacak mı? Yok. Bundan sonra bir üst bölgem üç bin sekiz yüzler, üç bin yedi yüzler, üç bin dokuz yüzler gelecek mi? Bunlara bakacağız. Dediğim gibi sadece Bitcoin'de değil, Ethereum için de geçerlidir. Bütün coinler için geçerlidir. Eğer trendlere bakacaksanız, trendin desteğinde miyim, direncinde miyim, neresinden döndüm, kırıldı mı, kırılmadı mı bakacaksanız hangi coin, hangi token olursa olsun muhakkak ve muhakkak haftalık ve aylıkta bakıyorsan burada ayarlara tıklayıp logaritmik düzende bakacaksın. Anlatacaklarım bu kadar. Bilgi videosuydu sadece. Kendine iyi bak, hoşça kal.